Şuna zehir koyayım.
İki yemiş benzin yap.
Dur, dur şuna zehir koyayım. Ya! <laughs> Ya niye öyle?
Sen zehir koyma nedir oğlum? Zehir hain misin sen?
Abi zehir.
Ben niye koyamıyorum? Ben niye koyamıyorum?
Abi ya bunlar ne kadar cehalet bir takım ya.
Gel gel buraya. Gel buraya gel gel.
Ya abi oraya zehir koy.
Ne oldu?
Vur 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 buna vur.
Ne oldu Veysel abi, ne oldu?
Abi takım tam cahil ya.
Bu
Ya ben masumum ya. Ha iyi, birinciyi tamamlamışlar.
Neyin o?
Güzel. Şu üçünden birinde
Sağ alta mı?
Benim görevim herhalde.
kurtuluş var şimdi.
Sol üste mi giderim, sağ alta mı giderim o zaman?
Abi Veysel abi öldü.
o neydi oğlum?
Veysel abi öldü.
Lan ben manyak ben.
Veysel abi öldü. Osman Osman.
Lan ne alakası var? Lan beraberiz. Lan Osman manyak mısın? Beraber geldik şuraya. Ben de
Abi.
Oyuna geçmeden önce oyunun mantığını size çok kısa bir şekilde anlatacağım. İzlerken neler döndüğünü daha iyi anlayın. Oyunda 5 kişiyiz. Bunlardan 4 tanesi masum, bir tanesi de hain. 4 masumun amacı bu mahsur kaldıkları ortamdan yardım aracı çağırarak kurtulmak. Yardım aracı çağırmaları için de belli başlı hasar görmüş aletleri tamir etmeleri gerekiyor. Hainin görevi ise bunların arasına karışıyor. Onlardanmış gibi davranıyor. Bilemiyorsunuz onun kim olduğunu. Ve çaktırmadan onlara türlü türlü tuzaklar kuruyor. Aletlerin önüne mayın döşeme, ansızın silah çekip bunlara saldırma falan. Ve etrafta da sadece hainin açabileceği lootlar var, sandıklar var. Bunların içerisinden zehirdir, mayındır, bu tarz silahlar çıkıyor. Özetle hain de masumları durdurmaya çalışıyor. Ama roller bu kadar basit değil. Hainlerin kendi aralarında farklı özellikleri var. Masumların kendi aralarında farklı özellikleri var. Mesela ilk oyunda benim masum karakterimin özelliği hainler gibi sandıkları belli sürede bir açabiliyor. Bu özellik bazen başınıza bela da olabiliyor. <laughs> Hadi bakayım o zaman isterseniz videomuza başlayalım. Bak şimdi gözlüğü takıyoruz. Kıyafette de şu göbekli kıyafeti var tam. Hah. Kel mi kalsın? Oo, bıyık çok iyi. Tamam böyle iyiyiz biz. Abi saçının ortası kel olan mı var? <laughs> Tamam, bu daha iyi, bu daha iyi, güzel. Allah'ım Allah'ım inşallah hain gelir ya.
Bence Melihcan suçlu.
İnşallah hain gelir. Hain oynamak çok keyifli ya. Allah'ım hain gelsin ya Rabbi. Lütfen hain olmak istiyorum. Karaktersiz olmak istiyorum. Hainin üstünde şu işaret var. Biz değiliz ya. Abi direkt kazma, direkt kazma, direkt kazma.
Selam beyler.
Ekip toplan, ekip toplan.
Ekip toplan gazma.
Gel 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 gel.
Sesi niye değiştiriyorum? Ben hala orada kim o?
Vallahi en yakışıklı biziz. Ben onu gördüm.
Abi ne yapıyoruz şu an, ben anlamadım.
Kanki kazma yapacağız, kazma yapacağız.
Balta balta.
Seri seri balta, pardon kazma diyorum. Balta balta balta. Şimdi oyunda sandıklar var, sadece hainler açabiliyor. Benim karakter masum ama özelliği hainin sandığını açabiliyor.
Ya sen ne arıyorsun önümde? Aa.
Öyle bir problem var. Açarken yakalanırsak hain sanılabiliriz.
O sesi yapıyorum ilmi şişko sesi.
<laughs> Şişko sesi mi?
Tamam güzel. <laughs> Şişko sesi yapmam Veysel abi.
<laughs>
Şunu al, craftla kardeşim bunu.
Yanlışlıkla yaptım ya.
Heh.
Abi bilmiyorum, Melih, Hilmi'ye de vurdun az önce.
Abi tamam şimdi bak dur dur ekip.
Hilmi'ye vurmadım ben.
Abi hızlıca çözmemiz lazım. Sayımız az zaten. Gel abi haritaya.
Bana Veysel abi vurdu.
Gel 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 Osman. Evin solunda abi.
O direkt aşağı, direkt hemen, direkt aşağı sen.
Evet evet, evin hemen solunda. Gel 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 gel.
Gelin abi.
Kanki solda tamir edilmesi yer var. Gereken yer var değil mi? Sola koş.
Al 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 al. Bunlar şeyde tamirde kullandığımız malzemeler.
Abi Hilmi kayboldu bak ha harbiden.
Abi sizi arıyorum. Hepiniz kayboldunuz.
Hilmi bilmiyorum bir kayıp mı?
Aa,
Yani
Kardeşim ayak izi var yerde. Kimi kandırıyorsun sen ya? <laughs> Göbekliyiz ama zekiyiz yani, haberin olsun.
Bak loot'a gelmiş geri gitmiş.
Aynen lan, ayak izlerini takip et. Ayak izlerini. Burada sandık aramış bu.
Gel gel bak bak bak.
Aynen
Sandığa gelmiş.
abi baktım buraya baktım neymiş bu
geliyorum geliyorum.
sandığa gelmiş. Sandığa gelmiş.
diye ya.
Gel ben buraya gel. Sandığa gelmiş.
Açılmamış. Açsaydı tamam diyecektim de. Veys abi yok.
Yani.
Bak ben hain değilim ama sandığı açabiliyorum ya.
Abi bir kere oyunu kuran hain oluyor. Bunu biliyorsun. Suat'la 3 kere oynadık. Üçünde de haindi yani.
Abi 15 tane benzin bidonu lazım.
Öyle bir şey yok bir kere. Şunu çaktırmadan açsak ya.
15 tane benzin bidonu. Şurada bir tane vardı.
Hadi 15 benzin bidonu haydi.
15 benzin bidonu.
Şurada vardı bir tane.
Osman ben.
Ben onu açarken görürlerse hain derler bu arada.
Gel Osman sen benimle.
Ne istiyor kanki?
Hilmi sen gel, Hilmi sen gel.
Ne istiyor Osman?
Gel Hilmi.
Tam 3 tane var bende. Benzin bidonu.
Neredesiniz? Neredesiniz? Heh.
Sadece benzin bidonu.
Arkanda var, aşağıda aşağıda, orada değilim, aşağı in.
Benzin bidonu mu? Tamam, benzin bidonunu ben hallederim.
Hatta ben direkt...
Aşağı geliyor.
Gel benzin bidonu bulacağız, lootlanacağız. Lootlanacak yer arıyoruz gel.
Lan şunlar bir uzaklaşsın, oradan baltamı alacağım.
Aa bak bura.
Yakalanıp beni hain sanıp dövecekler ya.
Gel iki kişi giriliyor buraya.
Alo, neredesiniz? Aha! Suat suçlu! Alo! Gençlik!
Lan suçlu değil.
Nereden biliyorsun abi?
Lan!
Abi suçlu değilim valla.
Abi Suat suçlu. Kutuyu açmış burada.
Kanka dur anlatacağım.
Bir tane ayak izi Suat.
Oğlum anlatacağım lan, dur anlatacağım.
Suat.
<laughs> Ya oğlum özelliğim o, özelliğim o, dur lan.
Aha.
Açamıyorum mu?
Kanka özelliği.
Demek özelliği ya. Öyle bir şey yok abi.
Abi masum lan var abi var, bekle dur içinden alayım.
Benzinleri mi alıyoruz Melihcan?
Dur içinden alayım
Benzinleri.
Abi traitor only yazıyor bunun yanında.
anlatacağım.
<laughs> Suat suçlu.
Kanki varsa şunun içinde bir tane var, onu
Abi neredesin?
Geliyor mu?
alsana, yerin varsa alsana. Yerin varsa alsana, şunun içinde bir tane var.
Abi suçlu değilim, bekleyin ya.
Onun içinde benzin var.
Açıklayabilirim. <laughs>
Suat'ı suçüstü yakaladık gençlik.
Abi hemen benzin benzin hadi.
Abi yalan konuşuyor bu arada gençler. Ben Osman'dan şüpheleniyorum ya.
Ben Osman'a inanırım.
Benzin mi lazım kanki?
Abi. <laughs> Az bir yukarı bir çıktım. Suat direkt şey açmış, kutuyu açmış orada.
Osman kardeşim yalan konuşma.
Abi geliyorum bir saniye. Şu mu? Şu Suat vur abi buna ya.
Abi lan niye vuruyorsun? Ciddi söylüyorum bak, bekle anlatayım, bekle anlatayım, kaçmayacağım. Durun abi.
Anlat, anlat, dinliyorum.
Abi benim özelliğimi pasifim, sandık açabiliyorum.
Tamam.
Bak şu an bekleme süresinde. <laughs> Abi öncelikle benim bir tipime bakın. Şu tipte suikastçı var mı? Bak bak.
Abi korkacaksın, asıl ondan korkacaksın.
Yani ben korkuyorum bir tek.
Abi ne yaptınız? Kaç benzin kaldı ya?
6 tane var orada, hadi gelin biriniz
Bir tane var bende.
Abi ben 3
Tamam.
benimle gelsin ya.
tane koydum oraya.
Tamam, kaç eksik, kaç eksik?
Biri benimle gelsin.
3 tanesini koydum, 12 lazım.
9 9 9. Gel Osman, gel Osman.
Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim. Bak ben şu an Veysel abim ya, bak Suat'a dikkat edin diyor daha ya.
Suat'a dikkat edin.
Şuraya zehir koyacağım.
Beni kuytu köşede bir yerde indirmeyeceksin değil mi?
Şuraya zehir koyacağım.
Kanki gözümün önünde açıyorsun Suat.
Ya abi zehir koydum. Zehir şey kullanmasın diye ya. <laughs>
Ne abi?
Kanki zehiri onu nasıl koyabiliyorsun sen? Biz koyamıyoruz.
Buna zehir de mi koyabiliyorsun?
Koydum abi, evet.
Koymuş koymuş.
Adam kullansın da zehir atsın diye.
Abi, Suat oyla ya, oyla oyluyorum ben Suat.
Abi beni bak durduk yere harcayacaksın.
Abi ver şu Suat'a abi, böyle bir şey var. Adam şey açıyor, ben onu zehirledim diyor, bizi kandırıyor.
Abi beni bak beni durduk yere harcayacaksınız şu an ha. Net şekilde Osman hain yani, haberiniz olsun.
Abi bak hele bir dakika.
Verdim abi Suat'a.
Ne verdin ya bana?
Animal fur var mı? Animal fur.
Abi Suat çarptırıyor.
Deri.
Yine bu hain bu adam.
Osman.
Suat exile oldu. Tamamdır.
Abi lan kapıyı açın lan.
Abi giremezsin.
Oo güzel güzel, hain git.
Bak hele derisi olan var mı derisi? Çanta yapacağım abi, çanta.
Göbekli ve üzgün. <laughs> Ya.
Bende 2 tane benzin var.
Ver benzini bana.
Sende?
Ver bana benzini.
Git oyla bunu.
Sana güvenmiyorum.
Açın beyler, yemek verin ya. Yetmedi bu yemek.
Bana sen kime güveniyorsun Veysel abi ya?
Hilmi. Vereceğim ama benle gel.
<laughs> Ben kimseye
Vereceğim ama benle gel.
Al, al.
güvenmiyorum burada.
Tamam gel beraber gidelim gel.
Geldim.
Gel beraber gidelim.
Kaç benzin var üzerinde?
Al onu. Bunu benle gel.
Ben de sıfır. Beraber gidelim gel.
Hemen gel.
Niye gidiyorsun sende benzin yoksa?
Hayvan keseceğim, çanta yapacağım ben.
Ya abi güvenmiyorsun.
Haberin.
Benle ama benle.
Görevi yapacağız gel.
Benzinle yapılmıyor mu görev?
Tamam benzini koyacaksın gel. Şuna zehir koyayım.
2 yemiş benzin yapın.
Dur şuna zehir koyayım. Ya! <laughs> Ya niye öyle?
Sen zehir koyma nedir oğlum? Zehir hain misin sen?
Abi zehir.
Ben niye koyamıyorum? Ben niye koyamıyorum?
Abi ya bunlar ne kadar cehalet bir takım ya.
Gel gel buraya. Gel buraya gel gel.
Ya abi oraya zehir koy.
Ne oldu?
Vur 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 buna vur.
Ne oldu Veysel abi, ne oldu?
Abi takım tam cahil ya.
Vur.
Ya ben masumum ya.
Suat'ı vurun. Veysel abi bir şey, Veysel abi diyorsa ben inanırım.
Abi.
Sen.
Veysel bana niye vuruyorsun sen?
Lan yanlış oldu ya.
Bu Osman abi, Osman.
Osman mı?
Abi ciddi manada Osman. Ya abi <laughs>
İçinde
Hayır ben
beni
mi?
değilim ya.
kaldırın abi, kaldırın.
Tamam.
Abi gerçekten masum bak, beni boşa harcıyorsunuz. Kaldırın, göreve odaklanın ya.
Masum masum dur lan dur. Suat nasıl kaldıracağım?
E bas. <laughs> E bas üstüme. Eyvallah Veysel abi.
Deri gençler, hayvan derisi.
Şişkosun ama arada mantıklı hamleler yapıyorsun.
Deri yok. Suat sana yiyecek verim gel.
Ya sen bana hiçbir şey verme Veysel abi. Yeter ki vurma bana ya. Kapıyı açın. <laughs> Kapıyı açın.
Suat hain ya. Kesin hain Suat da.
Bak hele bu tamir yerini niye yapmıyoruz biz?
Abi benimle o kadar uğraşıyorsunuz ki unuttuk gitti orayı ya. Ben canımın derdine düştüm ya.
Sen Suat sen yalan konuşuyorsun gibi geliyor bana.
Zaten Abi Suat zaten suçlu. Veysel abi onu artık şey yap.
Peki sen suratıma bak konuşurken.
<laughs>
Peki sen ne...
Abi göbeğini çeker misin? Konuşamıyorum da biraz.
<laughs> Göbeğim hakkında düzgün konuşur musun?
Abi
Bak
Ya pardon abi.
göbekli mesafe koy yani.
beni bir dinle. Ben lafımı kesme.
<laughs> Özür dilerim.
Beni bir dinle.
Efendim abi.
Teşekkür ederim. Neden oyunu yönlendirmiyorsun o zaman Osman?
<laughs>
Abi ben zaten diyorum size bak, benzin lazım. Benzin bulmamız lazım. Yemişlerle de benzin yapılabiliyor.
Tamam. Tamam ne bunu biliyoruz zaten. Neyin aklını veriyorsun sen bana?
Abi ben donacağım, bana bir yardım.
<laughs> Abi ne Suat suçlu ya.
Veysel abim mi dedi o?
Melihcan, benzin şey var mı?
Abi takım nerede? Donuyorum.
Sen ne dedin?
Ne var mı?
Deri var mı deri? Yok.
Duyamıyorum Veysel abi, göbekler mesafe koy araya. Dur bir dakika.
<laughs> Sosyal mesafe o.
<laughs> Yemiş versene bana. Hain kim bilmiyorum da halkın üyeleri hainden daha iyi iş yapıyor, ben onu bilirim.
Yok.
<laughs>
Bundan iki tanesi bir benzin yapıyor işte.
Bundan iki tanesi bir benzin yapıyor değil mi Veysel abi? Hain değilim arkadaşlar.
Bunlar çok rahat çalışıyor ya.
Ben sadece yetenekli bir masumum.
Ya takım vallahi çöp ya.
Hainin özelliklerini kullanabiliyorum. O yüzden beni fişlediler ya. Bak gene yeteneğim geldi. Bak gene açacağım sandı. Gene kafama çökecekler.
Gençler yemişleri ben
İzleyin şimdi bak.
Suat nereye gidiyorsun?
Sandık açmaya gidiyorum.
Tamam da öyle bir yetenek yok ki kimsede.
Bende var, bende, anlayın artık şunu ya. <laughs> Allah Allah.
Niye öyle bir yetenek var sende? Gel bakayım buraya.
Gel gel beni takip et, sana yeteneğimi göster. <laughs> Gel benimle gel.
Ne demek sana yeteneğimi göstereceğim? O ne demek? Beni tenhaya çekip öldüreceksen ben kaçıyorum. Sen sandıktan silah alıp beni vuracaksın değil mi?
Öyle bir şey yok abi, dur ya.
Aa benzinler buraya atılmış Suat gel. Bir sürü benzin var burada.
Veysel abi çok İyi. Bu tam hainlik bir iş. Çok iyi. Bunu hain yapmış abi, görevi yapmayak diye. Bu ne kanki?
Tamir edecek şey batarya batarya.
Ha buldunuz mu? Tamam ben şunu açayım.
Bak hala açacağım diyorsun bak. Kanka bildiğin sen katilsin.
Kanka katil değilim ben, masum halktanım ya. <laughs> Oo. Ya da bu gazozu bizimkilere veririz, dur.
Kanka bu benim gözüm.
<laughs> Bak orada anlatıyor, arkamdan konuşuyor. Benim gözümün önünde sandık açtı diyor ya. Yok abi bu oyunu net kaybettik
Abi ne oluyor?
Lan benim dönüyor.
ya. Ben şu sandığa bir bakayım bakayım.
Ha bura buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin.
Abi bu ne ya?
Buraya gelin, buraya gelin.
Abi bakar mısınız? Adam şu traitor şeyini koyuyor ya.
<laughs> Evet.
Ya ben abi yetenekli
Abi Suat suçlu ya.
Vur şunu abi, öldür ya.
masum. <laughs> Abi ciddi.
Abi şu an bakar mısın?
Abi ciddiyim masum.
Abi önümde açıyorsun ya.
Ya full abi orayı da
Bir de hani utanma.
<laughs>
Bilmiyoruz da bu kadar da değil abi.
Osman'ın hain olma potansiyeli çok yüksek. Öldüm. <laughs> Hilmi'ye bakıyoruz abi. Hilmi, aa Hilmi. Dur Hilmi'yi takip edelim, bizi duymuyor şu an.
Abi yardım edin, yardım edin. Ayı kovalıyor beni.
Ne oluyor?
Aa, <laughs> yalana bak ya.
<laughs> Çabuk.
Ayı mayı yok oğlum burada.
Abi.
Ne yapıyor? Gardan adama saldırıyor. <laughs> Öldü. Abi sizin ağzınıza tüküreyim.
<laughs> Abi ben onu okudum.
Vallahi bilmiyorum abi.
Öyle bir rol var baktım. Sonra ben bilmemişliğe yatıyorum. Hangisi hacker mı diyorum böyle falan.
Abi.
<laughs>
Şerefsiz ya.
<laughs> Hangisi hacker mı ne ya?
Hilmi miymiş şey?
<laughs> Of gene masumum. Yoo.
Tamam peşindeyim Melihcan.
Fena.
Ne lazım Suat?
Tamam.
Ne?
8 benzin 10 çark. Gel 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 kardeşim, biz de seninle takımız gel.
Gel.
Tamam.
Çark işi bende abi. Sen benzin ara. Hemen buluyoruz parçaları. Gel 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 gel.
Rolün ne senin Suat? Rolün ne senin?
Bana güveniyor musun Hilmi?
Ben de güveniyorum. Sen bana güveniyor musun?
Ben sana güveniyorum demedim ki. <laughs>
<laughs>
Donmuyorsun donmuyorsun. Gel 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 gel. Şunu aç, şunu aç, acil aç.
Donmuyormuşuz lan.
Çok iyi tamam. Hızlıca şuradan bir şeyler çıkar. Mavi telsiz yap, mavi telsizle anlaşalım. Koş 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 eve gel.
Buradan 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 o
Hilmi sesim geliyor mu?
geliyor bre.
Anlaşıldı tamam. Telsiz çalışıyor.
Abi ben hain değilim bir kere, onu söyleyeyim Suat. Sen hain misin?
Ben de hain değilim, sana güvendim tamam.
Bak ben nasıl kanıtlayacağım biliyor musun hain olmadığımı?
Bilmiyorum.
Güzel.
Nereye gittiniz?
<laughs> Güzel ne abi ya? Müsaade eder misin?
Tamam abi koydum ben.
3 benzin ben koydum. 5 de buna.
Ne kaldı?
Abi sol taraf çok sağa gittim vesaire.
İkişer tane kaldı. Her ikisinden de ikişer tane kaldı.
Ha.
Ne oluyor abi?
Vur vur seri vur. Ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
Tövbe bismillah. Allah Allah. Nereye geldik oğlum? Bu ne lan?
Suat neredesin?
Kaybettim. Görüşüm kısıtlandı tamam.
Beni bir yere ışınladı. Sen neredesin?
Aa! Abi kurtlar saldırdı bana. Kaç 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 kaç. Kanka kanka aa, kanka neredeyim ben?
Eyvah eyvah eyvah.
Harita da yok. Ağzıma tükürüyorlar. Abi.
Abi hainin çok pis işine geldi bu ya.
Abi bu nasıl bir sistem? Bunu kim yaptı ya?
Eve doğru koş.
Ben öldüm tamam.
Yani beni almadan duramıyor. Göbekli bağımız var.
Abi bu arada görevi yaptım ben. Hemen diğer göreve geçtim.
Şu sağ alta gidek mi, sağ alta?
Veysel abi izliyorum şu an ya.
Bak sağ altta bir tane şey gözüküyor. Ne lan?
Ha iyi, birinciyi tamamlamışlar. Güzel. Şu üçünden birinde
Sağ alta mı?
Benim görevim herhalde.
kurtuluş var şimdi.
Sol üstte mi gidelim, sağ alta mı gidelim o zaman? Allah! Lan!
Abi Veysel abi öldü.
O neydi oğlum?
Veysel abi öldü.
Lan ben.
Veysel abi öldü.
<laughs>
Manyak ben.
Osman Osman. Vur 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 vur.
Lan ne alakası var?
Ana!
Lan beraber. Lan Osman manyak mısın? Beraber geldik şuraya. Ben de öldüm.
Abi!
Lan manyak.
<laughs>
O asa ona.
Lan beraber geldik patladık ya.
Benim bir dakika dur o zaman. Şimdi Veysel abi burada ve
Lan Suat gülüyor gülüyor. Ölüler bir şey yapabiliyor ya. Beni de o yap.
Abi hala ben ölüyüm.
Gel abi kalk.
Hayır abi.
Ay.
Ölüler bir şey yapamıyor.
Lan bak terse gidiyorum bak terse gidiyorum. Yukarı basıyorum aşağı gidiyorum bak.
Abi ben ölüyüm. Ben nasıl suçlu olabilirim ya?
Ha şimdi düzeldi.
Abi Hilmi bir Veysel abiye lan sağa sola gidiyorum ben
Şurada cam basak şunlara ha.
Lan bir şeyler oldu.
de.
Bak can arttı şimdi de. Lan Suat yapmıyorsa şerefsizim.
<laughs>
Kovala şunu.
Lan oğlum. Vallahi gidici bunlar. Bunlar gidici. Ana! <laughs> Lan hadi alırsınız lan. Hadi delikanlılar. Hadi hadi vur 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 vur. Veysel abi göbeğinde yumuşat. Göbeğinde yumuşat. Aynen böyle.
Lan hain Osman, hain Osman.
Helal. Helal be. Helal be.
Kaldır beni.
Çok iyi. Gördünüz mü delikanlı şişkoyu?
Adamsın, vur şuna, vur şuna.
Abi Veysel
Göbeğinde yumuşattı pompalı mermilerini ya.
Bir tane var.
O Melihcan'la konuşuyorum şu an. Ölü.
Aman.
o zaman.
Az önceki oyunda kendimi hain sanıyordum ben, biliyor musun?
Ya <laughs> yok artık ya.
<laughs>
Bana bir şey diyeceğim işte.
Abi tamam. Tamam, Survivor'ları niye kazanamadı anlaşıldı şu an.
Kaç kaç kaç.
Ki Allah ayı var kanki.
Ay ay.
Alabilir miyiz? Bence kaç, bence kaç. Tamam girdim girdim.
Sıkıştı sıkıştı.
Helal lan, çok temiz aldık ha.
1, 2, 3.
Ha tamam gel. Tamam bunu yine şöyle yapalım, daha karlı olur.
Ben koşuyorum eve.
Geldim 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 geldim.
3 tane postum var mı? 3 tane.
3 tane postum var kanki.
Kurt geldi kurt.
Kaç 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 kaç. Kanka baltamız yok, kaç. Bakalım buraya.
Kaç tane koydunuz siz oraya?
Hiç koymadık, şimdi koyacağız.
Neredeydi ora?
Ben koydum buraya. Ben koydum buraya.
Koymaya getiriyorum ben.
Hepinize birer mavi telsiz yapacağım, bekle.
Ben kendime yapıyorum.
Sen sağ tarafa gidiyorsun Hilmi. Ben üst tarafa gidiyorum. Melihcan sen alta gidiyorsun, tamam mı?
Tamam ben bir aşağıya gidiyorum.
Ben direkt sağa gidiyorum hadi.
Tamam ben de üste gidiyorum, hadi bakayım.
Oraya bırakın, eve gitmem lazım benim.
Gel gel gel.
Benim eve
Geldim kanki.
Bak benim görev bu. Bunu yapman lazım.
Bakayım abi, çekil.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Buldunuz mu yapacağımız yeri?
Tamam çark tamam. Bir tane benzin eksik lan.
Görev yerini buldunuz mu?
Lan bir tane benzin verin lan.
Aha oğlum araç geldi.
Tamam.
Kurtarma aracı geldi.
Vallahi mı lan? <laughs> Kurtuluyor mu lan sonunda? Vallahi bence de Veysel abim hain.
Şu an yere yapacağım.
Çünkü hain hiçbir şey yapmıyor. <laughs>
Tamam onardım bunu ben.
Tamam abi kaç.
Ha koş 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 Suat, eve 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 gel gel gel.
Eve mi geliyorlar? Eve mi geliyorlar?
Abi direkt radyoyu çağıracağız. Radyoyu arayacağız. Kurtarma ekibi geliyor.
Tamam tamam abi geliyorum.
Geliyorum abi.
Hain kimse bayağı kötü abi.
Ah Veysel abim bence.
<laughs>
Abi arıyorum radyodan. Radyodan arıyorum.
Ara kardeşim ara ara bulsunlar bize.
Geliyorum.
Geliyor abi, koşun koşun. Kurtarma yerine doğru koşun.
Nereye geliyor? Ha aşağıda gösteriyor gel.
Bak gösteriyor, gelin abi.
Ya ağzına tükürürüm. Ben onarıyor, beni almıyorlar ya.
O zaman <laughs> satın abi Osman'ı.
Bekle
<laughs> Dümdüz aşağı gel.
Ayak izlerinizi takip ediyorum şu an.
Bekle Osman'ı bekle. Osman'ı bekle. Osman'ı bekle.
Ne yapıyorsunuz lan?
Oo.
Veysel abi gel, kurtarma aracı geliyor.
Ha Veysel abi.
Kurtarma aracı mı geliyor?
Aynen Veysel abi.
Kaçıyor.
Geliyor abi, kurtul.
Sen bizi öldüremedin, biz de kaçıyoruz.
Veysel abi şunu al. Telsiz al Veysel abi konuşuyoruz. Şu telsizi al. Almazsan sen. Aa! Anam! Lan bak Veysel abi hain. Veysel abi hain. Bana saldırıyor.
Hilmi kaç, Hilmi kaç, Hilmi
Geliyorum.
<laughs> Lan çökün
kaç.
Koşmayın. Veysel abi bana sıkacak.
çök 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 çök. Çökün oğlum kaçma çök. 4 kişiyiz lan. Lan vur, vur, vur. Kafasını at, kafasını at.
Çıkın çıkın, çıkın, silah var bende. Çıkın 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 çıkın.
Kafasını at, kafasını at.
Kaçın.
Ben kaçıyorum abi.
Aa, kafasını at, kafasını at.
Oğlum kış geldi lan.
Koş koş koş. Koşun abi, kaçıyor koş.
Lan beni satmayın oğlum.
Sat abi Suat'ı. Sat Suat'ı.
Kaçtım, kaçtım.
Aa, beni bekleyin lan, beni bekleyin oğlum.
Abi buraya diyor ki Survivors Online yazıyor. Ben Survivors değilmişim.
Lan Suat!
Veysel abi görüşürüz.
Etrafın
Abi beni bekleyin lan, neredesiniz?
Geliyoruz geliyoruz.
Ah!
Hilmi ben giremiyorum.
Bakayım bir saniye. Ben bindim.
Hangi? Ben binemiyorum.
Abi herkes bininci olabilir be.
Aha ben de biniyorum, ben de biniyorum, ben de biniyorum.
Kanka ben hırsızım.
Ah!
Hırsız ne? Birinin rolünü çalıyor diyor ama ben çalamadım rol.
Kardeşim görüşürüz Melihcan, kendine iyi bak.
<laughs> Melihcan.
Sen görüşürüz.
Kanka ben burada kaldım.
Melihcan bak bak cama hohladım, kalp çizdim bak gördün mü?
Burada kaldım.
Başlat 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 başlat.
Kalkışı başlat abi. Sat Melihcan'ı ya.
Melihcan kardeşim
15
Abi bak
görüşürüz Melihcan.
saniye kaldı.
Veysel abi gelip öldürebilir bizi şimdi.
Yok oğlum.
Sat Melihcan, sat.
Sizin ağzınıza tüküreyim. Veysel'i dövdüm ben arkada, dövdüm.
<laughs>
Helal.
Beni bıraktınız sattınız orada, dövüp geldim onu ya.
Abi vurdum ben Veysel abi birkaç kere de sonra kaçtım.
Abi gördünüz değil mi? Beni nasıl satacaklardı ya? Melihcan
Kanka ben
Ya.
geride kaldı.
binemiyorum ben. Ben nasıl?
<laughs> Melihcan geride kaldı ya.
Melihcan kanka.
Nereye gidiyorsunuz? Ben de geleyim.
Arkadan koşuyor bak, arkadan koşuyor.
Gel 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 yürü.
<laughs> Nereye gidiyoruz? Ben de geleyim.
<laughs> İlk defa kazandık bu arada Survivor'lar ya. O da Veysel abim şey olunca, hain olunca. <laughs>